Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle yine karşınızdayım. Arkadaşlar beşinci abone olmuşsunuz. Teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar ee, ben yakında biliyorsunuzdur. Hiç atmıyorum ama ben yakında YouTube'u kapatıyorum arkadaşlar. YouTube e, fındıkta kapatacağım arkadaşlar. Fındığa kadar beş bin abone atmayı unutmayınız. Ee, arkadaşlar bunlar sizin için genel açıklamaydı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben kulaklık yapıyorum. Arkadaşlar kulaklık bağlı. Bak. Onlar arkadaşlar ee, asla yapmazdım genel açıklama olsa. Arkadaşlar ee, nasıl desem arkadaşlar ne bir şeyse arkadaşlar o zamana kadar saçımı büyüteceğim. Ben Kur'an kursuna gideceğim. Yazılıya o videoyu çekemeyeceğim. Bundan kadar abone olmayı unutmayınız. Kardeşim çekecek. Bunları da abone olmayı unutmayınız. Hepinize görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle yine karşınızdayım. Arkadaşlar biz de bir şeyler çekeceğiz. Arkadaşlar biz de sizle konuşmam gereken bir şeyler var. Şaka şaka. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like atmayı da unutmayınız. Like butonunu kırınız. Enes Batur. Görüşürüz.